Imagination.
Hayal gücü, hayal, hayal.
Immigration.
Göç, göç etme, göçmenlik.
Immune.
Bağışık, bağışık kimse, ayrıcalıklı.
Impatient.
Sabırsız, titiz, hoşgörüsüz.
Implement.
Yerine getirmek, plan ve benzerini uygulamak, alet edevat.
Implication.
Bir kimseyi olumsuz bir şeye karıştırma, bulaştırma, saklı olan anlam, ima.
Imply.
İma etmek, kastetmek, göstermek, dolaylı olarak.
Impose.
Yasa ve benzeri uygulamaya koymak, yük olmak, dayatmak.
Impress.
İz bırakmak, hayran bırakmak, etkilemek.
Impressed.
Etkilenmiş, uygulanmış, etkilendirilmiş.
Incentive.
Teşvik, neden, isteklendirme.
Inch.
iki virgül elli dört santimetre, inç, az miktar.
Incident.
Hadise, olay, yük.
Income.
Gelir, kazanç, varidat.
Incorporate.
Firma kurmak, içermek, anonim şirket haline getirmek.
Incorrect.
Yanlış, doğru olmayan, uygunsuz.
Increasingly.
Gitgide artarak, gitgide, gittikçe artarak.
Independence.
Özgürlük, bağımsızlık, serbestlik.
Index.
İndekslemek, indeks, dizin.
Indication.
Belirti, anlatma, ölçüm.
Industrial.
Endüstri, endüstriyel, sanayici.
Inevitable.
Kaçınılmaz, malum, çaresiz.
Infection.
Enfeksiyon, sirayet, iltihap.
Infer.
Anlam çıkarmak, anlamak, anlamına gelmek.
Inflation.
Enflasyon, abartı, şişkinlik.
Info.
Haber, bilgi, bilgi.
Inform.
Bilgilendirmek, haber vermek, bilgi vermek.
Infrastructure.
Altyapı, sosyal sabit sermaye, altyapı tesisleri.
Inhabitant.
İkamet eden, oturan kimse, oturan.
Inherit.
Miras olarak almak, miras almak, kalıtımla kazanmak.
Initial.
İlk harf, baş harf, baştaki.
Initially.
Başlangıçta, ilkin, baştan.
Initiative.
Girişkenlik, girişim, ön ayak olma.
Ink.
Mürekkep, imzalamak, bir sözleşmeyi ve benzeri, mürekkebini doldurmak.
Inner.
İç, içerideki, nişan tahtasında ortanın bir üstü.
Innovation.
Yenilik, yeni metot, bidat.
Innovative.
Yaratıcı, yenilikçi, yeniliklere açık.
Input.
Giriş, girdi, bilgi sağlamak.
Insert.
Arasına sokmak, sokmak, atmak.
Insight.
İç yüzünü anlama, anlayış, içgörü.
Insist.
Israr etmek, iddia etmek, asılmak.
Inspector.
Müfettiş, denetmen, denetleyici.
Inspire.
İlham vermek, yaymak, canlandırmak.
Install.
Kurmak, düzenlemek, takmak, bir aygıtı.
Installation.
Montaj, kurma, takma, bir aygıtı.
Instance.
Misal, örnek, dava.
Instant.
Anlık, esna, dakika.
Instantly.
Hemen, aniden, anında.
Institute.
Enstitü kurmak, tayin etmek.
Institution.
Enstitü, kuruluş, kurum.